Arkadaşlar merhaba. 9. sınıf ısı ve sıcaklık konu anlatımı videomuza sizlerle tekrar beraberiz. TYT'nin de önemli bir başlığını teşkil eden bu ünite 9. sınıf 2. döneminde anlatılmaktadır. Bu videomuzda konu anlatım kısmını ve önemli yerleri, önemli başlıkları, önemli kelimeleri ve içerdikleri anlamlarından bahsedeceğim. Diğer videolarımızda ise soru çözümü şeklinde devam edeceğiz. Ben Burak Hoca, dersimize başlıyoruz. Ünite 2 başlıktan oluşuyor. Isı ve sıcaklık şeklinde. Öncelikle bunların bir tanımını yapmak gerekirse sıcaklık dediğimiz bir olay var ki sıcaklık dediğimiz olay en başta söylemek gerekirse bir algıdır. Bu algıyı ben katı maddelerin içindeki moleküllerin titreşim hareketinden hareketliliği arttığı sürece sıcak, katı maddelerin moleküllerinin titreşimi azaldığı takdirde ki titreşim azalması o moleküllerin hızlarını da azaltacağından dolayı kinetik enerjinin azaldığından dolayı da soğuk algılayacağım şeklinde ifade edeceğiz. Ki burada tanımımızda da bundan bahsettim. Katı bir maddenin moleküllerin titreşim hareketi artarsa o maddeyi ben sıcak algılarım. O maddeyi ben sıcak algılarım ki kinetik enerjinin artmasıyla orantılı bir şekilde gider. Tam tersi ise moleküllerin titreşim hızı azalırsa kinetik enerji azalır ve madde benim için soğuk algılanır. Sonuçta maddenin moleküllerinin ortalama kinetik enerjisinin ölçüsüne ben sıcaklık olarak bir tanım yapacağım. Burada ortalama kinetik enerjisinin bir ölçüsü diyoruz. Her bir molekülün tek başına bir hareketinden dolayı bir enerjisi mevcuttur. Bu enerjiyi de toplam enerji olarak görebileceğim için maddede ortalama bir kinetik enerji olarak tanımlayacağım sıcaklığı. Sıcaklık skaler bir büyüklüktür. SI birim sisteminde Kelvin olarak ifade edilir ki SI birim sistemi dediğimiz System International'dır. Uluslararası birim sistemidir. Günlük hayatta çoğunlukla benim kullandığım ölçek Celsius'tur. Ki ölçebildiğim değerse, ölçebildiğim alet ise termometre olarak ifade edeceğim. Isı, sıcaklıkları farklı olan maddelerin birbirine dokundurulduğunda, temas ettiğinde sıcak maddeden soğuk maddeye aktarılan bir enerji şeklinde ifade edeceğim. Ki esas olan burada ısı bir kesinlikle bir enerjidir. Enerjinin aktarımıdır. Ben bir ısıyı, daha doğrusu enerjiyi direkt bir madde üzerinde göremem.
Aktarım anında veya temas anındaki hareketlilikten dolayı, molekül hareketliliğinden dolayı bir enerji açığa çıkar. Bu çıkan enerjiye de ben ısı veya ısı enerjisi şeklinde ifade ederim. Her zaman sıcak maddeden soğuk maddeye doğru bir ısı aktarımı söz konusudur. Bu düzen değişmez. Soğuktan sıcağa değil, sıcaktan soğuğa doğru aktarılır ki sıcak madde enerjisini kaybeder. Soğuk maddede sıcak maddenin kaybettiği enerji üzerine alarak enerjisi artar ve sıcaklığı artar şeklinde ifade ederiz. Isı bir enerjidir. Isı bir enerjidir. Bir madde üzerinde ısı enerjisinden bahsedilemez. Biraz önce de söylediğim gibi bir A maddesinin, bir kalemin, bir tahtanın ısı enerjisi şeklinde bir cümle kurmak kesinlikle yanlıştır. Olay anında, temas halinde dokundurulduğunda aktarılan bir enerjidir ısı. Sıcak olan madde ısı enerjisi verir. Soğuk olan madde bu ısı enerjisini üzerine alır. Bu durumda maddelerin sıcaklıkları ilk duruma göre kesinlikle değişir. Kesinlikle değişirin altındaki anlam şudur. Enerji farklılığından dolayı sıcak olan kaybedecek, soğuk olan da üzerine alacaktır temas halinde olduğu sürece. Isı birimi kaloridir ya da jüldür. Neden bunları kullanabiliyorum? Çünkü enerji olduğundan dolayı kalori veya jülü kullanabiliyorum. Kalorimetre kabı ile ölçülür. Isı enerjisi kalorimetre kabı ile ölçülür. Sonuç olarak toparlamak gerekirse maddelerin ısısı olmaz. Maddenin iç enerjisi olur ki biraz sonra bahsedeceğim iç enerji nedir diye. Isı maddeler arasında alışveriş halinde ortaya çıkan bir enerji değeridir diyeceğiz. Geldik iç enerjiye. İç enerji bir madde içinde bulunan moleküllerin, özellikle katı moleküller, sıvı moleküller, gaz molekülleri şeklinde maddenin üç hali ile ilgili durum arz ederse eğer, maddeli molekülleri öteleme, dönme ve titreşim hareketleri yaparlar. Bu yaptıkları hareketten dolayı bir enerji değerine sahiptirler. Artı moleküllerin potansiyel enerjileri de mevcuttur. İşte bu 1, 2, 3 ve 4 şeklinde ifade ettiğim başlıktan toplam enerjiler benim için maddenin iç enerjisi şeklinde ifade edeceğim. Katı moleküllerin titreşim hareketi yaptığından dolayı bunların enerjileri ile ilgili değişimi de veya sıvı moleküllerinin katı moleküllerine göre biraz daha mesafeleri fazla olduğundan dolayı yine titreşim hareketi veya gaz moleküllerin kendi içinde ciddi anlamda moleküllerin birbirine uzak olduğundan dolayı dönme ve öteleme hareketi şeklinde ifadelerde bulunacağız.
Isı sıcaklık farkından dolayı iç enerjideki bir değişimdir şeklinde de ifade ederiz. Isı sıcaklık farkından dolayı iç enerjideki bir değişimdir. Isı ile iç enerji arasındaki ilişkiyi verecektir buradaki ifademiz. İç enerji değişimi mutlaka ısı enerjisi değişimiyle olmayabilir. Şöyledir bu cümlenin açılımı. Bir maddenin ben iç enerjisini değiştirmek istiyorsam ısı enerjisi şeklinde bir değişim olmaz. Dışarıdan bir ısı vererek veya maddenin ısı enerjisini dışarıya aktararak iç enerjiyi değiştirme durumum söz konusu olmayabilir. Genelde böyle yapılır ama olmadığı durumlarda vardır. Genelde ısı iç enerji değişimi gerçekleşir. Bu durumun mesela dışarıdan olma durumu nasıl olabilir? O madde üzerine ben bir basınç uyguladığım takdirde basıncın artması, özellikle gaz molekülleri üzerine hacmin de azalmasından dolayı burada maddenin iç enerjisinde değişim söz konusu olabilir. Burada ben basınç uygulamakla, basıncı artırmakla dışarıdan bir enerji vermiş olmuyorum. Mekanik anlamda bir durum yaratmış oluyorum. Bu mekanik durumda maddenin iç enerjisini değişime uğratmış olacaktır. Bir bilgimiz var. Bir maddeye ısı verildiğinde maddenin iç enerjisi artış olur. Madde ısı kaybettiğinde iç enerjisinde azalma olur. Madde üzerinde dışarıdan iş yapmak ile de iç enerji artış olabilir. Biraz önce bahsettiğim olay, burada mekanik anlamda basıncı artırdığımda, ki burada ben iş yapmış oluyorum, mekanik anlamda iş yapmış oluyorum. Maddenin iç enerjisinde bir artış meydana getirmiş olacağız. Geldik sıcaklık nasıl ölçülür? Sıcaklık ölçebilmek için tabii ki daha öncedeki ortaokul veya ilkokul bilgilerimizden yararlanacağımız gibi termometre ile ölçeceğiz. Burada çeşitli termometreler mevcut. Günlük hayatta kullandığım, çeşitli alanlarda kullandığım termometreler mevcut. Bunlardan bir tanesi sıvı veya sıvılı termometreler, katılı termometreler, gazlı termometreler ve dijital termometreler olmak üzere genel kapsam olarak dörde ayırmış olacağım. Sıvılı termometreler günlük hayatta kullandığım termometrelerdir. Katılı termometreler ise çok yüksek sıcaklıkları, çok yüksek sıcaklıkları ölçer. Sıvılı termometreler ise günlük hayatta kullandığım termometrelerdir. Gazlı termometreler ise çok hassas Ölçüm yapar. Çok hassas ölçüm yapar termometre. Dijital termometreler ise yine günlük hayatta kullandığım termometrelerden bir tanesidir. Dijital termometrenin çalışma prensipleri ise elektriksel direnci ve akım değerinin değişimidir. Elektriksel direnç değiştiği sürece akım değerini değiştireceği için o anda ölçüm dijital olarak net bir şekilde ortaya çıkar. Burada da yazdım ama genelde burada da özetlemişiz. Hemen burayı da hızlı bir şekilde görmek gerekirse sıvılı termometreler günlük hayatta kullandığım termometrelerdir ve bu sıvının türü civa veya alkoldür. Ölçekleme suyun donma ve kaynama noktasına, suyun donma ve kaynama noktasına göre belirlenir. Katılı termometre ise yüksek sıcaklıklar ölçer. 800 santigrat derece, 1000 santigrat derece, 1500 santigrat derece şeklindedir. Fırın, buhar kazanı ve fabrikalarda katılı termometreler kullanılır. Katıların genleşmesi sonucu oluşur ki termometre mantığı da burada çok çok önemli bir cümle var. Bunu atlamayalım. Termometrenin çalışma prensibi kesinlikle genleşme mantığına dayalıdır. Sıvıların da aynı şekilde yükselmesi veya alçalması ince bir boruda genleşme mantığına göredir. Katıların da genleşme mantığına göredir ki gazların da aynı şekilde genleşme mantığına göredir. Gazlı termometrede ise gazların genleşme duyarlılığı sıvı ve katılara göre çok daha büyüktür. Genleşme duyarlılığı çok daha büyüktür. Bundan dolayı gazlı termometrelerde ise çok hassas ölçümler yapabilirim. Sıvılı termometrelerin duyarlılığı veya genelde hassasiyeti şeklinde ifade edilir bazı kitaplarda. Bu hassasiyet veya bu duyarlılık genelde 4 veya 5 temel olaya bağlıdır. Burada genel anlamda bir sıvılı termometre almışız. İçinde belli miktar sıvı var ki ölçeklendirmişiz. Burada bir haznesi mevcut. Bu ölçeğe göre de sıvı dışarıdan aldığı ısı enerjisine göre genleşir, yukarı çıkar veya dışarıdan aldığı enerjinin daha düşük olduğu takdirde dışarı daha düşük olduğu takdirde aşağı doğru da büzülerek sıvı miktarı aşağı doğru inmiş olacaktır. Şimdi duyarlılık nelere bağlıdır? Dediğim gibi 4 veya 5 ifadeye bağlı. Ben burada 4 tane demişim ama ilk cümlede 5. ifadede geçmektedir. İnceleyelim hemen. Sıvı haznesi bir kere geniş olmalı. Sıvı haznesi dediğim birinci rakamla gösterdiğim yerde sıvı haznesi geniş olmalı. Yapıldığı maddenin genleşme katsayısı küçük olmalı. Yapıldığı maddenin genleşme katsayısı küçük olmalı. Eğer bu cam boru şeklinde ise genleşme katsayısı küçük olmalı. Yani dışarıdan alacağı ısıya tepki vermemeli. Çok rahatlıkla tepki vermemeli. Bunu söyleyebiliriz.
2. Kullanılan sıvı genleşme katsayısı büyük olmalı. İçinde kullandığım sıvının genleşme katsayısı büyük olmalı. Büyük olmasının sebebi şu. Çok rahatlıkla tepki verebilmeli. Genleşmeye veya büzülmeye çok rahatlıkla tepki verebilmeli ki sıcaklık artışlarında veya azalışlarında dışarıdan enerji değişiminde yukarı çıkması veya aşağı inmesi çok çabuk olmalıdır ki ona göre daha hassas bir, daha gerçekçi bir ölçüm yapabileyim. 3. Bölme sayısı çok olursa hassas ölçüm yaparım. Evet, bölme sayısı çok olduğu takdirde yine hassas bir ölçü yaparım. Yine ne demekti bu? Mesela burada diyelim 10 tane bölme var. Ben bunu 20 bölmeye veya 30 bölmeye çıkardığım takdirde aralıklar daha da artacağından dolayı daha net bir, daha hassas bir ölçüm yapmış olacağım. Kılcal borusu ince olmalıdır. Yükselebilme ihtimaline göre kılcal borusu ince olmalıdır. Daha önce de söylediğim gibi genelde sıvılı termometrede kullandığım cıva ve alkoldür. Sıcaklık değişimi daha çabuk tepki vereceğinden dolayıdır. Derecenin onda biri gibi bir ölçeklendirme hassas ölçüm yapılacağını gösterir. Burada da bahsettim. Mesela burası diyelim 10 bölmeye ayrıldı. Ben buraya 30 bölme yaptığım takdirde ki 30 bölme daha net bir ölçüm verecektir bana. Evet, ısı ve sıcaklık ile ilgili videomuz, ders anlatımımız burada bitti. Diğer videolarımızda görüşmek üzere.